Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz çok şükür soracak olursanız. Ben bugün börek yapacağım arkadaşlar. Bir arkadaşıma yapacağım sipariş üzerine. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi geçelim tarifimize. Burada arkadaşlar bir su bardağı ılık suyum var. Kenara kaldıralım bardağımızı. Burada bir çay bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Bir tane yumurtam var. Bir tane de akım var. Yumurta akım var arkadaşlar. Sarısını üzerine süreceğim. Şimdi arkadaşlar karıştıralım. Bunu akşam yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi birazdan götürecekler bitirince. Gündüz yapamadım arkadaşlar. Bahçedeydim. İşlerim vardı. O yüzden yapamadım. Akşam götürecekler. Burada bir tatlı kaşığı toz mayam var. Sizlerin yaş mayası varsa yaş maya da kullanabilir. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle atayım onu da. Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Unumuzu koyalım. Çok güzel yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Şöyle bir su bardağımı koyayım. İkinciyi koydum. Üçüncüyü koydum arkadaşlar. Dördüncüyü kontrollü bir şekilde koyacağım. Şöyle yoğurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çiğ patatesten yapacağım arkadaşlar. Öyle istediler. Çiğ patatesten yapacağım. Sizler istediğiniz iç harcından yapabilirsiniz. Ispanaklı da, patatesli de, peynirli de, kıymalı da hepsi güzel oluyor. Ama ben çiğden yapacağım. Patateslerimi soydum, suya koydum. Çünkü öyle sıkıp da koyduğun zaman nişastasını gene salıyor arkadaşlar. Böreğimiz o zaman çamur gibi yumuşak oluyor. Yani hamurlaşıyor. O yüzden ben güzelce yıkadım. Şimdi süzgeçte süzülüyor. üç tane patatesi rendeledim. Yıkadım güzelce. Suyu süzülüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yüz gram yağım var. Tereyağım var arkadaşlar. Bunu ocağıma koydum. Üzerine bir çay bardağı yağ koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Elimi de bıraktı bakın. Beşinci su bardağımızdan arkadaşlar bir parmak bir şey kaldı. Unum yani bir yemek kaşığı kadar kaldı.
Yağımız da eridi. Altını kapattım. Şimdi üzerine bir çay bardağı yağ koyacağım. Sıvı yağ. Orada soğusun. İç harcımızda bir tane soğan doğradım arkadaşlar. Onu güzelce yarım çay bardağı yağla kavurdum. Burada tavamda göstereyim. Kavurdum bunu güzelce. Patatesim de orada süzülüyor. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraları hazırlarken tahtamı koyayım. Bezelerimizi ayıralım. Hamurumuzu alalım tahtama. Şöyle az bir un koyacağım arkadaşlar. Hemen acele yapmam lazım ki götürsünler, misafirleri gelecekmiş arkadaşlar. O yüzden yetiştirmemiz lazım. Şöyle bezelere ayıralım. Hamurumuz çok güzel olmuş arkadaşlar. Yumuşacık. sekiz eşit parçaya ayıralım arkadaşlar. Bezeleri yapayım ben, görüşürüz. Bezeleri ayırdım. Şimdi yoğurduğumuz kabımızın içine şöyle bezelerimizi koyalım arkadaşlar. Bir tanesini koyalım. Açacağız. Bunu da üzerini örtelim ki sıcak mutfak arkadaşlar. Üzeri kurumaz. Yağımız erimiş arkadaşlar. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bunu ara katlarına sürmek için, yufkamıza sürmek için bir kenara ayıralım. Şimdi patatesimizi için, evet arkadaşlar, patatesimizi koydum. Hamurumuzu kenara alalım. Kavurmadım arkadaşlar, çiğden yapacağım. Sadece soğanla salçayı kavurdum. İçine çok az da bir pul biber koydum. Rendenin iri tarafıyla rendeledim. Şimdi birazcık tuz koyayım. Salçam tuzlu olduğu için arkadaşlar çok az bir tuz koyuyorum. Dediğim gibi çiğden yapacağım. Bunu kavrulsa da olur arkadaşlar ama çiğden şey yap istediler. Ben de çiğden yapıyorum. Şöyle az bir maydanozum var.
Biraz da karabiber koyayım. Şöyle az da karabiber koyuyorum arkadaşlar. Fazla acı olmasın çünkü içine pul biber de koymuştum. Salçanın içine kavururken yeterli. Evet arkadaşlar, burada iki yemek kaşığı nişastam var. Mısır nişastası, içine iki su bardağı un koyacağım. Şeyim almayacak herhalde. Evet arkadaşlar, ikinci bardağımı da koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. iki yemek kaşığı nişasta, iki su bardağı un. Evet. Şimdi geçelim açmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle unumuzdan koyalım. Önce merdane ile bir açayım arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak ama kollarım ağrıdığı için benim rahatsız kollarım. Şöyle önce merdane ile birazcık açayım. Şimdi oklavamla devam edeyim. Semizimin de arkadaşlar ortası çukurlaşmış, kenarları yumuşak olunca ortasını güzel şey yapmıyor. Hemen geçiştiriyor. Kenarları eziyor, ortasını geçiştiriyor.
Yağını sürelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel açıldı. Şöyle her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu börek çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Benim yaptığım şeyler zaten hepsi garantili arkadaşlar. Kendi yaptığım, her zaman yaptığım tarifler. Ben sürekli hamur işi yapıyorum. Görüyorsunuz sayfamda da. Hamur işi yapmayı seviyorum. Bazen sipariş alıyorum. Lavaş tariflerim var. Şurasından birazcık şöyle içine katlıyoruz. İç harcımızı koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğimizi sarıyorum. Sıkı sarmayalım arkadaşlar. Biraz gevşek saralım ki güzel kabarsın, çıtır çıtır olsun, yumuşacık. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Şöyle üzerine birazcık da yağ sürelim ki hamurlaşmasın. Evet, tepsimize koyalım. Evet arkadaşlar, tepsime koyuyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime koydum. Şöyle biraz aralarını şey yapalım, açalım ki güzel pişsin, her tarafı hamurlaşmasın. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Şöyle yağımı bolcana sürüyoruz içine, çünkü hamurumuzun içinde yağ yok arkadaşlar. İnceliğinden hamurumuz bakın tel tel ayrılıyor.
Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Hamur hiç yormuyor arkadaşlar. Hamuru çünkü çok güzel yoğurduk. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz iç harcından yapabilirsiniz. Patatesi çiğden de e, pişmiş olarak da haşlayıp yağını soğanını kavurup salçasını patatesini kavurup öyle de yapabilirsiniz. Ama ben çiğden yaptım çünkü öyle istediler. üç tane patatesi rendeledim. Suyun içine koydum. Nişastasını giderdim. Süzdüm. Salçayla soğanı kavurdum güzelce, yarım çay bardağına yakın. Kavurdum güzelce. Baharatını şeyini döktüm. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle az bir kıymam vardı buzlukta, onu çıkarttım. Onu da oğlana yapacağım şimdi. Hepsini onlara değil arkadaşlar. altı tanesini onun sipariş, iki tanesini kendimize, birini oğlana birini babasına. Çok güzel açılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel açılıyor. Evet arkadaşlar, yağımızı her tarafına gezdirelim. Şöyle kenar kısmını tekrar yağlıyoruz. Şöyle iç harcımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bolcana koyalım.
Sıkmadan arkadaşlar fazla gevşek gevşek sarıyoruz. Sıkar, sıkarsak arkadaşlar kabaramaz hamurumuz, sert sert kalır. Fazla sıkı sararsak. Bu ucunu da yağlayalım. Eskilerin dediği gibi arkadaşlar yağla yavşan yenir. Yağlan her şey güzel oluyor. Bakın arkadaşlar incecik, gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kıymam vardı kavrulmuş buzlukta, dondurucuda. Onu çıkardım. Şimdi ondan koyuyorum. Fazla koymayayım çünkü iki tane ayarlayayım. Şöyle gevşek gevşek saralım. Geçen börek yapmıştım arkadaşlar. Ondan kalan kıymayı dondurucuya koymuştum. Dedim bir daha börek yaparsam içine koyarım diyerekten. Şimdi iyi oldu, hazır oldu. Evet arkadaşlar, daha iki bezem var. Fırınımı açtım. yüz seksen dereceye arkadaşlar. Şimdi ayırmış olduğumuz yumurtanın içine az bir sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kalan sıvı yağımızdan şöyle içine koyalım. Şunun ikisi kıymalı olan arkadaşlar. Daha iki tane daha var. Patatesli yapacağım. Çünkü oğlan acıktım deyince ona kıymalıyı hemen yapayım dedim. Patatesleri de yetiştirmem lazım. Hemen acele açmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çörek otumu da koyuyorum. Döküyorum üzerine. Bunun ikisine koymayacağım arkadaşlar çörek otu. Belki karıştırırım falan diyerekten açmayayım yani sipariş olduğu için bilemem diyerekten ikisine koymadım. Şimdi ısınmış olan fırınıma koyuyorum. Pişince görüşürüz.
Yeterli arkadaşlar. Fazla da şey yapmamıza gerek yok. Zaten incecik yufkamız arkadaşlar. Şimdi yağımızı dökelim. Yağımızın hepsini döküyorum arkadaşlar. Fırçamızı yumurtaladığımız için şöyle yeterli. Patatesimiz de bitti. Tam ayarlı yapmışız arkadaşlar. Dediğim gibi patatesinizi rendeleyin. Güzelce suya şöyle bir iki dakika ıslansın. Ondan sonra yıkayın arkadaşlar. Gerçekten nişastası gidiyor, iyi oluyor. Öyle sıkıp da rendeledikten sonra sıkıp da yaptığınız zaman olmuyor arkadaşlar. Tekrar suyunu salıyor, hamurlaşıyor yufkamızın içinde, böreğimizin içinde. Güzel bir görüntü şey olmuyor, hamurlaşıyor. Ondan sonra yenmiyor arkadaşlar. İnşallah başka tariflerde gene görüşeceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bakın inceliğinden gerçekten pul pul dökülmeye başladı bile. Evet arkadaşlar, ben buraları temizleyeyim arkadaşlar. Ocağımdaki pişsin. Kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Benim fırınım dediğim gibi hızlı pişirir. Ben kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet canlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, böreklerim pişti. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. İnşallah afiyetle yerler, beğenirler. İşte arkadaşlar bu kadar. Hemen bir saatin içinde açtım, bitti. Şimdi iki tane şeyimiz kaldı, böreğimiz kaldı. Patatesli. Şunların ikisi kıymalı. Bunlar patatesli. Altlarına da bakacağım ama çok sıcak. İnşallah altları da pişmiştir. Evet arkadaşlar, altları üstleri çok güzel pişmiş. Evet arkadaşlar, sizlere domateslerimi de göstermek istedim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel büyümüş. Şuna bakın.
Gerçekten çok güzeller. Şu da pembe domates herhalde. Bakın çıtırtısını arkadaşlar. Onlara yapmayayım da arkadaşlar bunu. Çıtırtıya bakın arkadaşlar. Gerçekten harika olmuş. Üf, çok sıcak. Bakın arkadaşlar içine incecik yufkana bakın. İnşallah sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Tariflerimize, tariflerimden memnun kal- kalmışsınızdır inşallah. Tariflerimi gönül rızasıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten her zaman yaptığım bir tarifler. Bakın arkadaşlar. Şunu bir ağzıma alayım çıtırtısına. Domatesimi de böleyim arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Allah'ın verdiği nimetlere binlerce şükürler olsun. Evet arkadaşlar, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. İnşallah kurban olduğum Allah'ım herkes bir yerlere varır. Emeklerini yağ eder. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın. Şöyle şey yapayım biraz. Allah'a ısmarladık. Bir daha tariflerimde görüşmek üzere inşallah.